Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Sağ olun hocam, bize vakit ayırdığınız için teşekkür ediyoruz öncelikle.
Ben teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Barış Hocam alan seçimi konusunda uzman bir rehber öğretmenidir. Ve ben özellikle alan seçimi konusunda onun düşüncelerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Hocam nedir alan seçimi, ne yapılmalı, nelere dikkat edilmeli? Bizi bir aydınlatırsanız sevinirim.
Tabii. Öncelikle herkese mutlu, güzel bir yıl diliyorum. Umarım iki bin yirmi iki yılı sizlerin hedeflerinize ulaşabileceğiniz bir yıl olur. Geçmiş yıllardan daha güzel bir yıl diliyorum hepinize. Öncelikle alan seçimi tabii ki çok önemli. Alan seçimi bizim hayatımızın hatta en önemli tercihlerinden bir tanesi. Üniversite tercihleri hep derler çok önemli ama mutlaka alan seçimi de bu üniversite tercihlerini etkilemesinden kaynaklı çok önemli bir olay. Çünkü özellikle bundan sonraki hayatımızdaki yapacağımız mesleği etkilemesi bakımından bizi her daim meşgul edecek bir mesele. Bunlarla alakalı düşündüğümüzde neler yapmamız gerektiğiyle ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Öncelikle tabii ki siz öğrencilerin mesleki alanlara yönelmeden önce mutlaka kendinizi çok iyi tanımanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü insanın kendini tanıması, hatta kendini bilmesi mutlaka doğru kararlara onu yönlendirecek demektir. Özellikle bunun için bir uzmanla görüşmeniz, kendi başınıza aynı zamanda ben eşit ağırlığı istiyorum, tamam eşit ağırlığı seçelim. Ben fizik, kimya, biyolojiyi çözemiyorum diyerek ben eşit ağırlığa yönelmek istiyorum demek yerine ya da aynı şeyi tam tersini söylemek yerine burada daha önemli bir şekilde buna karar verecek bir uzmanla bu işi götürmenizi istiyorum. Bu bir süreç ve bu süreç önemli bir süreç. Bir anda kestirip atarak gerçekleştirebilecek bir süreç değil. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bizler neler yapıyoruz? Uzmanlar olarak neler yaptığımızdan bahsetmek istiyorum. Öğrencilere öncelikle belli başlı envanterler uyguluyoruz. Bunlardan bir tanesi örneğin temel yetenekler testi, örneğin Holland'ın mesleki tercih envanteri, mesleki yönelim envanterleri. Bu mesleki yönelim envanterlerinin sonuçlarına göre öğrencilere birer fikir sunmaya çalışıyoruz. Tabii ki bu envanterlerin tamamı bize kesin sonuçlar vermeyecektir ancak mutlaka bize öğrencinin yetenekleriyle alakalı birer fikir verecektir ve biz de öğrenciyi doğru alana yönlendirmek için bir referans almış olacağız kendimize.
Hocam peki ailenin rolü sizce etkili mi bu süreçte?
Tabii ki özellikle çok etkili olan velilerimiz var. Çünkü onlar aslında tabii ki art niyetli olmadıkları için iyi niyetlerinden kaynaklı öğrencilerine, kendi çocuklarına mutlaka iyi bir gelecek sağlamak istiyorlar. İyi bir imkan sunmak istiyorlar tabii ki. Bu da onları aynı zamanda öğrencileri yanlış kararlar vermesine bile yönlenebilir aslına bakarsanız. Şimdi öğrenci eşit ağırlık seçmek istiyor. Örneğin psikoloji okumak istiyor. Ancak veli diyor ki sen tıp okumalısın. E kan tutuyor öğrenciyi, nasıl tıp okusun mesela? Yani bu çok garip bir durum olmuş oluyor. Bunu veliye anlatabilene kadar biraz zorlanıyoruz açıkçası baktığınız zaman. Ya da aynı şey tam tersi. Örneğin öğrencinin hukuk okumasını istiyor veli ya da bambaşka bir eşit ağırlık, bir işletme okumasını istiyor örneğin. Ama öğrencinin tıpa çok ilgisi var, çok yeteneği var ama öğrenciyi buraya yönlendirmekten geri durabiliyor veli. Bu noktada biraz velilerimiz öğrencilerini ve kendi açıkçası çocuklarını tanımaları gerektiğini düşünüyorum. Sadece kendi istekleri doğrultusunda değil ama öğrencilerinin, yani kendi çocuklarının İstekleri doğrultusunda da bir terazi kurmalarından yanayım ben açıkçası. Peki belli başlı envanterleri uyguladık. Aileyi ikna ettik. E siz her şeyden çok mutlusunuz. Sizin istediğiniz bir alana gittiniz, on birinci sınıfta başladınız. on birinci sınıfın birinci ayı geçti, ikinci ay, üç ay derken baktık ki bu iş sarpa sarmaya başladı. Kendi alanımıza, seçtiğimiz alana ait olmadığımızı hissetmiş olabiliriz. Peki bu durumda ne yapacağız? Alan değişikliği mümkün mü? Evet, aslına bakarsanız alan değişikliği gerçekten mümkün. Eskiden sistem buna izin vermiyordu. Çok zor oluyordu. Ancak şimdi istediği öğrenci istediği alandan tercih yapabiliyor. İstediği yerden üniversite sınavına istediği alandan hazırlanabiliyor. Bu durumda yapılması gereken en önemli noktalardan bir tanesi zaman ve bunu iyi bir şekilde yine öğrencinin kendini tanımasından kaynaklı hızlı bir karar vermesi gerekiyor. Şimdi eğer öğrenci eşit ağırlıktan sayısala geçmek isterse anında on birinci sınıfın ikinci dönemine gelmeden hemen buna tekrar karar vermesi lazım. Çünkü on birinci sınıfın fizik, kimya, biyoloji gibi derslerinin ilerlemesinden kaynaklı bunu eğer on ikinci sınıfa bırakırsak çok fazla zorlanmış olacak ve belki de öğrenci başarısız olacak. Büyük bir sene kayıp olmuş olacak çünkü. E on bir devam ederken on ikinin dersleri de fizik, kimya, biyoloji dersleri de ekleneceği için öğrencide büyük bir boşluk ve arkasından yeniden doldurulmaya başlanılan bir alan olmaya başlayacak. Bu bizim için çok yanlış bir davranış olmuş olacak. Bizi başarısızlığa itebilir. Aynı zamanda sayısal öğrencisi eşit ağırlığa geçecekse bu noktada sayısalı hemen pes etmemesinden yanayız aslına bakarsanız. Mutlaka burada on ikinci sınıfın başına kadar bir opsiyon kendisine sağlayabilir. Ancak bu da tabii ki yine on birinci sınıfın Türk Dili Edebiyatı, tarihi, coğrafyası biraz daha boşluk olmasından kaynaklı öğrenci on ikinci sınıfta da bunlarla ilgili ekstra performans gerçekleştirmesi gerekiyor. Günlük iki üç saat çalışarak halledebileceği bir meseleyi dört beş saatlik çalışmalara çıkartarak halletmeye çalışması gerekmektedir. Kısaca özetleyecek olursak alan seçimi çok önemli bir mesele. Mesleğimizi seçebilmemiz için öncelikle alan seçmemiz gerekecek. Alan seçiminde özellikle uygulanan envanterleri mutlaka ciddiyetle uygulamanızı ve bunun sonuçlarını ailenizle, rehber öğretmeninizle iyi bir şekilde irdelemenizi tavsiye ediyorum. Aileler bu noktada öğrencilerin mutlaka kendi ilgi alanlarına göre yönlendirmek yerine öğrencilerin ilgi alanlarına göre yönlendirmelerini tercih ediyorum. Yoksa ileride her gün pazartesi sendromu yaşayabilecek meslek sahipleri ortaya çıkmış olacak. Alan değişikliği için de yeterli zamanımızın olduğunu bilmenizi istiyorum. Ancak tabii ki en kısa süre içerisinde bir değişiklik yapılacaksa bu süreyi kısa tutmanızda fayda var. Eğer alan değişikliği ile ilgili daha ayrıntılı bilgilere ihtiyacınız olursa yorumlardan bize ulaşabilirsiniz. Biz de sizlere severek destek olmaya çalışacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bana yine vakit ayırdığınız için de ayrıca sizlere teşekkür ediyorum.
Hocam biz de çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Bir el sallarsanız.
Görüşmek üzere. Başarılar.